Pop Mart serisinde CentralWorld Bangkok'tayız. Evet Bavul Sophros, şöyle görebiliyorsunuz. Sağda ve solda olmak üzere iki tane noktası var. Hemen giriş yapıyoruz. Girişe müsaade etmiyorlar. Çünkü çok kalabalık. Aşırı kalabalık olduğundan parça parça alıyorlar. Bölüm bölüm alıyorlar. Thank you. Şimdi tek tek dolaşacağız. Burada bir ablamız içi dolu mu boş mu kontrol ediyor. Ağırlığa göre sanırım. Ağır olan da sürpriz yumurta var. Bu blind box'lar çok meşhur. Biz de blind box alacağız bir tane. Ama hangisinden alalım bilmiyorum. Takipçilerimizden birisi <laughs> ücreti karşılığında benim için kutu açar mısın dedi. Açacağız. Biz de bir ağırlık araştırması yapalım. Abla hepsini elledi diye düşünüyorum. Evet, şimdi ciddi ciddi bu kutunun içinden çıkan labubuyu bir takipçimize, yoruma bir arkadaşını etiketleyen bir takipçimize hediye ediyoruz. Ağırlık, ağırlık. Tamam, ben bunu alıyorum dayı. Bundan şansımıza ne çıkarsa bunu alıyorum. Değiştirmezsek, daha güzelini bulmazsak değil.